Başkanım, şu anda bulunduğumuz hafta itibariyle Horozkent'in durumunu değerlendirir misiniz?
Öncelikle hoş geldin Ömer abi. Horozkent şu anda istediğimiz yerden biraz uzakta, çok değil. Onun da işte şanssız birkaç maçımız var. Bizim açımızdan şanssız gördüğümüz maç. Onlar da talihsiz puan kayıpları yaşadık. Ama biz bunları telafi edeceğiz. Zaten hani hedefimiz playoff'lar. İnşallah o playoff'lara kalıp amacımız, asıl hedefimiz olan Süper Lig'e, Kadınlar Süper Ligi'ne çıkacağız.
Peki bu konuda takıma destek değil mi? Destek veriyorsunuz. Transferleriniz var.
Aynen.
Transferler hakkında bilgi verir misiniz?
Aynen. Şimdi şöyle takımın hedefi olunca illaki rakiplerinizle eşit şartlarda mücadele etmek zorundasınız. Tabii eşit şartlarda derken imkanlarınızın ölçüsünde eşit şartlarda mücadele edeceksiniz. Kadromuz genç ve tecrübesiz, yani altyapıdan yetiştirdiğimiz kızlarımızdan kuruluydu. Fakat işte gerekli yerleri takviye açısından hocamızla görüştük. O da birkaç bölgeye takviye yapılmasını istedi. Biz de imkanlarımız ölçüsünde şu anda iki tane Belaruslu futbolcumuz var. Bir tanesi daha önce Türkiye liglerinde oynamış tecrübeli bir sporcumuz Anastasia. Birisi, diğer bir futbolcumuz da yine Belaruslu fakat Polonya Ligi'nde profesyonel top oynamış. 19 yaşında yine Belarus U19 milli takım oyuncusu. Forvet bölgesinde onu kadromuzu kattık. Şu an için birkaç tane daha yabancı sporcuyla görüşmemiz var. İnşallah olursa, dediğim gibi yani imkanlarımız ölçüsünde bizim şartlarımıza uyarsa onları da yani bir sporcu daha katıp transferi kapatacağız. Ondan sonra artık lige odaklanacağız. Hedefimiz olan Kadınlar Süper Ligi için var gücümüzle çalışacağız.
Bu hafta da Samsun'a gidiyorsun. Pazar günü saat 11'de maçınız var Samsun'da. O maçla ilgili neler söylemek istersiniz?
Samsun maçı, ilk maçta rakibimizi burada 4-1 gibi bir skorla yendik. Bizim için yani deplasman zor olacak. Ama zor olacak derken kesinlikle 3 puan için gidiyoruz. Hani aksini bir şey düşünmüyoruz. Allah'ın izniyle futbolcularımızın da gayretiyle bu maçtan da yüzümüzün akıyla çıkacağız ve şehrimize puanla döneceğiz.
Teşekkürler başkanım. Başarılar.
Sağ olun.